Herkese merhaba arkadaşlar. Baran bir kez daha Dilan'a çok kötü davrandı. Azade'nin hastalanmasından Baran Dilan'ı sorumlu tuttu. Oysa Baran gelmeden önce Azade zaten kalbini tutuyordu. Baran önce Dilan'a kötü davranıyor. Sonra da Baran hatasını anlıyor ve Baran Dilan ile konuşmaya çalışıyor. Dilan kaçırıldı ve Baran Dilan'ı kaybetme korkusunu iliklerine kadar yaşayacak. Son yaşanan olayla Dilan duygularını sorgulamaya başlamıştı. Baran ve Dilan birbirlerine aşık oldu. Ama her ikisi de bu aşkı kabullenmeye hazır değil. Dilan kaçırıldığında Baran kalbini tuttu. Baran Dilan'ın başına kötü bir şey geldiğini adeta hissetti. Baran Dilan'ı bir an önce kurtarmalı. Baran Dilan'a Azade'nin yaptıkları yüzünden kötü davranmamalı, Dilan'a haksızlık etmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Baran, Dilan'ın kaçırılmasından kendini sorumlu tutacak. Baran, Dilan ile evlendiği günden beri Dilan'ın başına birçok kötü olay geldiğini düşünecek. Baran Okan'ı arayacak ve Dilan'ın kaçırıldığını söyleyerek kamera kayıtlarına bakılmasını isteyecek. Azade cadısı Dilan'ın kaçırıldığını duyacak. Azade Dilan'ın ölmesini ve konağa bir daha dönmemesi için beddualar edecek. Son zamanlarda Seyit, Cevdet'in evlatlık edinmesiyle ilgili düşüncelerini ardı ardına sıraladı. Belki de bu kaçırılma olayında Dilan vurulacak ve Dilan'ın kana ihtiyacı olacak. Dilan ve ailesinin kanları birbirine uymayacak. Dilan'ın Seyit'in kızı olmadığı bu şekilde belki de ortaya çıkacak. Baran, Cihan ve Dilan'ın konuşmalarını duymuş ve Baran Dilan'a haksızlık yaptığını anlamıştı. Hatta Baran Dilan'ın başına kötü bir şey gelebileceğini düşündü ve Baran Dilan'a odasına gitmesini söylemişti. Baran Dilan'a çok aşık ama Baran Dilan'a yaklaştıktan sonra Baran aniden değişiyor. Baran Dilan'a kötü davranıyor. Baran uyanır uyanmaz Dilan'ı göremeyince çılgına dönüyor. Baran aslında artık Dilansız yapamıyor. Baran Dilan'ı bulmadan rahat tek bir nefes dahi almayacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.